Merhabalar Shift Delete izleyenleri, ben Cem Şahin, yanımda da Özgür Çetin var. Bugün beraber Apple iPhone dört S'i inceleyeceğiz.
Evet, merakla beklenen bomba bir üründü. on altı Aralık'ta da Türkiye'de resmi olarak, ki öncesinde satışa sunulmuştu ama gayri resmi yollardan resmi olarak Türkiye satışa sunuldu. Ee, ilginç bir telefon iPhone dört S. Aslında bir önceki model olan dörde çok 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 benziyor. Hatta yani yan yana koysak hangisi dört S hangisi dört deseniz kenarındaki o küçük, e, çizgi, e, dışında, ki onu da şimdi ekranda göreceksiniz detaylarını.
Şurada.
O çizgi dışında, e, iPhone dört S'i dörtten ayırmak mümkün değil. İstersen Cem, her zaman olduğu gibi, e, ilk olarak teknik detaylardan başlayalım.
Olur. Ee, Apple iPhone dörtten farklı olarak yani dış, dış tasarımda senin dediğin gibi bir farklılık yapmadı.
Çok benziyor. Evet.
Ama içeride değişiklikler oldu. Ne oldu? Ee, işlemci yongası olarak A beşe geçildi. Bu da demek oluyor ki, e, iPad ikide de kullanılan işlemci çift çekirdekli, yalnız bir gigahertz hızında değil de sekiz yüz megahertz hızında çalışıyor.
Evet.
E, bu bakımdan iPad ikinin performans sonuçları daha yüksek çıkıyor tabii doğal olarak o bir gigahertz'te çalıştığı için. Onun dışında, e, yine iPhone dörtteki gibi beş yüz on iki megabayt RAM kullanıyor. Ancak, e, grafik kartı yedi kat daha hızlı bir karta terfi edilmiş durumda. Buradan notlarımdan bakıp söylersem PowerVR S G X beş yüz kırk üç M P iki grafik yongası kullanılıyor. E, şöyle bir baktığımda yine tasarım aynı. Üst tarafta ekran kilidi tuşu, yanında üç buçuk milimlik kulaklık jackı. Buradaki ufak delikte gürültü engelleme için ikinci bir mikrofon.
Evet. Hı hı. Artık son dönemde aslında birçok, e, cihazda var bu. Hatta geçen gün izle-, incelediğimiz okuyucularımız o videoyu da yine sitemizden görebilirler.
Tabii evet.
Galaxy Note'da da benzer bir ürün şey vardı, özellik.
Evet evet. Yani artık birçok telefonda kullanılıyor. Çünkü karşı tarafa hani bu birçok kulaklıkta da bu teknoloji var. Dışarıdaki sesi alıp bu frekansı tersine çevirip, e, dışarıdaki gürültüyle nötrleyip, evet.
Bir, bir nevi gürültü engelleme, noise reduction yapıyor aslında kendi içinde.
Evet, aynı şekilde o, o özellik var. Onun haricinde yan tarafta, e, herhangi bir değişiklik yok.
Yine aynı şekilde, evet.
Sadece burada çift antene geçildiği için bunda, e, ufak bir, e, tasarım değişikliği yapılmış. Çift antenden de bahsedeyim girmişken.
Evet, iyi olur.
E, artık iPhone dörtten, e, farklı olarak iPhone dört S'te, e, çift anten var. Bu da demek oluyor ki, e, yani antenlerden birisi çekmez olduğu zaman hemen diğer antene geçiş yapılabiliyor. Hani bu görüşme ortasında da yapılabiliyor. E, bu sayede, e, daha sağlıklı bir, e, veri, e, aktarımı yapılmakta.
Evet. Ki o çok eleştiri almıştı. Hatta, e, rahmetli Steve Jobs da, e, o konuda da işte dört özellikle öyle bir eleştiri almıştı. Hatta Steve Jobs da o zaman siz de telefonu öyle tutmayın gibisinden <laughs> efsane olan bir yorumda da bulunmuştu. Tabii, e, muhtemelen Apple hatasını fark etti burada. E, artık bunun yerine tek yekpare bir, e, anten yerine, ki burada dış çerçeve aslında anten görevini görüyor.
Yekpare bir anten yerine iki parçalı bir antene geçilmiş. Dediğin gibi o da daha bir fayda sağlıyor.
Evet. Tabii ikisinin de sıkıntı olmadan aynı anda çalışabilmesi, birbiri arasında geçiş yapabilmesi de ayrı bir öz-, güzel özellik olmuş.
Hı hı.
Ee, ekran aynı. Yine Retina Display var. Çözünürlüğü aynı. altı yüz kırka dokuz yüz altmış gibi bir yüksek çözünürlüğü var.
Hı hı.
üç nokta beş inçlik ekran kullanıyor. I P S panel. E, her taraf, yani tüm açılardan görünürlüğü gayet iyi.
Dışarıdan da görülebiliyor.
E, başka bir farklılık olarak kamerası geliştirildi. sekiz megapiksellik bir kamerası var artık. E, çok daha iyi fotoğraflar çekebiliyor.
Tabii daha önce hemen onu söyleyelim. beş megapikseldi. sekiz megapiksel çıktı.
Evet.
Senden önce ben hemen e, oraya ele, ele alayım. E, yedi yüz yirmi p video çekiyordu. Yani bin iki yüz seksen yedi yüz yirmi piksel. E, şimdi Full H D'ye terfi etti.
Evet.
bin dokuz yüz, bin dokuz yüz yirmi bin iki yüz seksen piksele terfi etti. Kamerada böyle bir güncelleme yapıldı.
Yani onun haricinde dediğim gibi az önce de bahsettim. beş yüz on iki megabayt RAM'i var. E, kapasite seçenekleri aynı kaldı. Yine on altı gigabayt, otuz iki gigabayt ve altmış dört gigabayt modelleri var.
Tabii altmış dört yoktu aslında. Yeni çıktı o. Onu da belirtelim. altmış dört yoktu dörtte. Şimdi altmış dörtte ekstradan geldi ama tabii bu kadar cepte ne kadar ne gerek var bilemiyoruz. Tabii o biraz ihtiyaçlara da bağlı ama çok da eleştirmeyelim.
Evet. Yani bir, birçok uygulama artık bir, bayağı bir yer kaplıyor.
Bayağı bir yer kaplıyor, evet. Ben on altı gigabaytlık iPad aldım. Ee, bayağı yani ne yapayım falan diyordum o kadar yeri ama yer kalmama, yer bitti uyarısı alınca anladım ne işe yaradığını.
Evet, evet.
<laughs>
Yani donanım kısmında bahsedebileceklerimiz böyle. İstersen yazılıma geçersek
Yazılım tarafında aslında e, iOS beş sıfırla birçok yenilik gelmişti. O zaten dörtte destekliyor. Ee, açıkçası burada dört S kullanımına baktığımızda yani dört olan birisi için çok fazla hani alınır mı alınmaz mı? Ben benim kişisel fikrim, eğer çok özel bir iş yapmıyorsanız, hani video için çok önemli değilse, ne bileyim işte belli fonksiyonlar önemli değilse hani dört S terfisi çok önemli değil ben benim gördüğüm kadarıyla. Fakat şu fark ediyor, kesinlikle fark ediyor, onu söyleyebilirim. Ee, arayüz olsun, özellikle zorlayan bazı uygulamalar var. Örneğin mesela Apple, e, Apple'ın e, kablosuz olarak görüntü aktarmaya izin veren Air, yok hayır hayır, e, bir e, AirPlay teknolojisini kullanan bir cihazla beraber eşleştirme yaptığınızda ciddi anlamda iPhone dört yavaş kalıyor.
FaceTime, AirPlay.
Çünkü işlemcisi biraz yavaş ama e, hani görüntüyü televizyona aktarmanız gerektiği durumlarda çok iPhone dört S gerçekten çok hızlı. Bunu kesinlikle söyleyebiliriz. Ama dediğim gibi çok spesifik bir alan. Hani belki sizin öyle bir ihtiyacınız olmayabilir. O zaman e, hani o terfi edilir mi edilmez mi o biraz kişiye kalmış bir şey ama eğer sıfırdan bir iPhone almayı düşünüyorsanız dört S'in iyi bir seçim olduğunu da belirtmiş olalım.
E, tabii bir de şey mi, e, Siri var.
Siri var evet.
Evet. As
Ama Türkiye'de şu anda yani en azından bu video çekildiği tarihte pek işe yaramayan bir teknoloji.
yani en fazla hani arama yapabiliyorsun anlarsa, evet.
Eğ- eğlencelik.
Yani ben mesela dün denemelik olarak hani bir babama S M S Yolladım konuşarak. Hani gayet başarılıydı ama hani bu e, lokasyon yani yer bazlı olaylar Türkiye'de henüz desteklenmediği için yani mesela nedir orada Amerikan reklamında bana bir İtalyan restoranı bul diyor.
Hı için.
Hemen Siri de cevap veriyor. En yakın şurada diyor ama Türkiye'de böyle bir şey olmadığı için yani bir de Türkçe de anlamıyor yani.
Veriyor. Türkiye'de bir şey altyapı yok. Bir de tabii onu belirtelim aslında. Belki bilmeyen okuyucularımız da izleyicilerimiz de olabilir. Siri e, sesli komut teknolojisi. E, yani siz sesinizle bir şey söylüyorsunuz. Siri de bunu algılayıp işte ne yapabileceğinizi veya telefonla ilgili veya başka hizmetlerle ilgili bazı servislere sizi bağlamaya çalışıyor. E, Türkçe desteği tabii yok. Belli birkaç dil var. İngilizce, Fransızca, Almanca gibi ama onlardan bir kısmı beta bildiğim kadarıyla. Yani çok düzgün çalışan bir sistem değil. En azından diğer diller için söylüyorum. Türkçe'de çıkar mı? Yani Apple yer, yerelleşme konusunda epey başarılı belli konularda.
Yani
Ama hani bu Siri meselesi biraz daha kompleks bir konu olduğu için ben pek ümitli değilim ama yani ama yine de önümüzdeki yıllar ne gösterir, neler getirir bilemeyiz.
açıkçası benim de.
Çünkü burası Türkiye önemli bir pazar ama Türkiye'ye çok da önem verdikleri de vermedikleri de düşünülüyor zaman zaman. Ama yani yine de beklemek lazım. Çok kesin de konuşmamak lazım ama bizim öngörümüz hem Cem'in hem benim Siri konusunda biraz ümidimiz yok açık söylemek gerekirse ama eğlenceli bir şey, onu söyleyebiliriz. Yani orada çok güzel aslında fırsatlar var ama Türkçe olmadığı için ve dediğin gibi altyapı da bunu desteklemediği için çok fazla bir beklentiye girmemekte fayda var.
E peki e, yani pil konusunda ne gibi bir değişiklik var?
Valla ben birkaç gün denedim, test ettim. Ee, pil e, şöyle söyleyeyim, yaklaşık bir, bir buçuk gün gidiyor ama tabii şimdi bu biraz şeye bağlı, nasıl kullandığınıza bağlı. Benim iki tane mailim var. Sürekli mail check ediyorum. Ee, bir de bunda üç G'yi kapatamıyorsunuz, öyle bir fark var. dörtte üç G'yi kapatma fonksiyonu mevcutken dört S'te böyle bir opsiyon yok. Bu da pil ömrünü ciddi etkiliyor. Tamam, daha hızlı internete bağlanıyorsunuz ama pil ömrünüz ciddi anlamda etkileniyor. Yani eğer çok aktif olarak kullanırsanız yani bir günün altına bile iniyorsunuz ki en önemli eleştirilerden bir tanesi buydu.
Evet evet.
Hala da düzeltilemediği de düşünülüyor bunun. E, pil konusu yine iPhone dörtte olduğu gibi dört S için de birazcık sıkıntı olduğunu söyleyebilirim. Ama yani bunu şöyle düşünmek lazım. Birçok akıllı telefonda da üç aşağı beş yukarı bir, bir buçuk gün hani maksimum oluyor. Çok fazla daha uzun bir süre aslında beklemek de ne kadar mantıklı ama işte bilemiyorum. Onu da belirtmiş olalım.
Yani evet ben kullandığımda da yani e, çoğunlukla bir gün gitse de hani çok kurcaladığımdan bir günü bile tamamlayamadığı oldu yani böyle bir sıkıntısı mevcut açıkçası. Ama hani baktığın zaman ayarlara Bluetooth'u açık olabiliyor. İlk şey yaptığında hani o dikkatin gözden e, çıkmış olabilir. Hani biraz da e, kullanmadığın zaman örneğin kablosuzsa işte mobil interneti kapatmak lazım.
Hiç kapatmak. Evet.
Ama tabii hepsi de açık olunca bir günü zor tamamlıyor açıkçası bunu gördüm. Özellikle oyun, müzik hepsini beraber götürünce yani bir gün bir gün hatta yarım günde bitirdiğim bile oldu. O şekilde yani.
Ee, bir de şunu şundan bahsedelim. Peki yani e, iPhone dördü olan ya da herhangi bir iPhone kullanan birisi iPhone dört S almalı mı?
İşte eğer iOS, yani ben kişisel fikrimi söyleyeyim. Yani iOS'un kullanım kolaylığı var, uygulama çeşitliliği var ve e, grafik arayüzü diğer bütün işletim sistemlerine göre çok başarılı bence. Kişisel fikrimi söylüyorum. Ki ben iPhone kullanmıyorum. Şimdi hemen bu e, videomuzun altına yorumlarda yazmayalım. Fanboy falan da değiliz. Kişisel fikrimizi söylüyoruz. E, ama şu var, eğer hani iOS alınacaksa ve iPhone dört gibi bir yoksa terfi edilebilir bence. üç varsa mesela üç G S, üç G S veya üç varsa te- terfi edilebilir. Ama dört varsa, yani dediğim gibi aslında o içeride de biraz önce de söyledim. dört varsa çok şart değil ama yine de tabii hani kişiye bağlı da bir şey bu.
Evet.
Sonuçta beğenirsiniz, alırsınız, daha hızlı olsun isteyebilirsiniz ama bu hızın hani onu satın almayı gerektirir mi, gerektirmez mi onu birazcık düşünmek lazım. Yani işte yüzde otuz, yüzde kırk belki daha hızlı. Özellikle oyunları çok fark ediyor. Veya ekstrem bazı işte az önce söylediğim gibi görüntüyü e, bilgisi televizyona aktarmanız gerektiği gibi durumlarda çok ciddi farklar var performans açısından. Ama hani siz o özelliği kullanmayacaksanız zaten bunları konuşmamızın bir alemi yok. Ben biraz öyle düşünüyorum.
Evet. Evet. Yani bana kalırsa da yani ben de iPhone kullanıcısı değilim. Ee, eğer iPhone dördüm olsaydı ben de açıkçası yani geçiş yapmazdım.
Evet.
Ama eğer sıfırdan iPhone alacak birisi için bence güzel bir cihaz. Özellikle hani iPhone dört mü iPhone dört S mi alacağım derseniz, hani ikisi arasında kalırsanız aradaki farkı verip iPhone dört S almak şöyle mantıklı. Çift çekirdeğiyle internet tarayıcısı çok daha hızlı çalışıyor.
Evet. E, performans fark ediyor.
Yani onun yanında sekiz megapiksellik kamerası gerçekten başarılı. bin seksen p video kaydı yapabiliyor. Yani tabii bu da yanında şey sorunu getiriyor. bin seksen p videoyu bilgisayarınız oynatabiliyor mu? Her bilgisayar altından kalkamayabiliyor artık. Yani gerçi birçok bilgisayar yani şey oluyordu ama yine de zorlanabilir.
Artık birçok da kalkabiliyor aslında. Yani yine zorlanabilir.
Ee, onun haricinde daha fazla tabii yer kaplıyor bin seksen p video. E, fotoğraflar da öyle.
Evet, tabii öyle bir sıkıntı da var.
Yani o artısını eksisini düşününce yine de daha kaliteli bir şeye.
Evet, sıfır almak yerine böyle bir şey yapılabilir. Fiyatını da söyleyelim yeri gelmişken. Şimdi en azından bu video çekildiği tarih için konuşabiliriz. iki iki yüz iki yüz civarında, yani yerine göre değişmekle beraber. Tabii operatörlerin kontratlı tarifeleri de var. doksan yüz liradan başlıyor bildiğim kadarıyla. Yani operatörüne göre değişiyor. Çeşitli imkanlar, çeşitli fırsatlar sunan farklı farklı operatörler var. Ee, yani öyle de alınabilir iste, isteyenler için kontratlı, istemeyenler için e, hani para verip de alınabilir. Amerika fiyatının yaklaşık altı yüz elli dolar olduğunu da belirtelim ki e, Türkiye'deki fiyat farkı biraz daha iyi ortaya çıkar diye öyle düşünüyorum.
E, o zaman
Toparlayalım. Toparlayalım. Evet, fazla da uzun. Hatta bayağı da konuştuk yani.
evet.
Uzattık biraz mevzuyu da.
Yani dediğim gibi ben sıfırdan alacak olsam benim tercih edebileceğim bir telefon olurdu.
Kesinlikle aynı fikirdeyim. Aynı fikirdeyim. Ama hani dediğimiz gibi terfi için iyi düşünmek lazım. E, ihtiyaçlarınızı iyi belirlemeniz lazım. Ona göre bir çözüm üretmek gerekiyor. Ama yani Apple yine güzel bir telefon yapmış ama beklentilerin altında kaldığını da belirteyim. Herkes beş beklerken dört S çıkıyor olması birazcık belki bazı hayal kırıklıklarına sebep oldu ama e, muhtemelen bir sonraki modelde çok daha ileri e, o beklentileri karşılayacak bir e, cihaza çıkacağını tahmin ediyoruz. Onu da böylece bitirmiş olalım e, çekimlerimizi.
Evet. O zaman bir sonraki incelememizde görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.